Ahlat'taki kümbetlerde görürsünüz. Bu nedir dediğim gibi o zaman bu kadar büyük değeri yok. Şimdilerde
Körün gözlerinin açılması, e, tapınağın önünde havuzun yanında başında görmeyen kör bir dilenci var. İsa yanına gidiyor, diyor ki hani sen neden dileniyorsun?
Evet, ilk kez geliyorum. Yani çok hoş bir yapı. Yani tarihi açıdan da çok önemli. Yani çok beğendim. Evet, bayram dolayısıyla Karadeniz turu yapıyoruz. Yani çok hoş ya. Hem ülkemiz açısından hem Trabzon'un turistliği açısından iyi olmuş.
İlk kez geldim. Normalde Trabzonluyum, Sürmeneliyim. Ama nasip bu zamanaymış. yirmi sekiz yaşımda geldim Trabzon. Güzel, geçmişe yönelik böyle resimleri olan bir bölge. Tur rehberimiz de anlattı. Neleri anlattığını, resimlerde ne anlatıldığını bilgili bir şekilde bilgilendirmeli gezmiş olduk. Geldiğime değdi. Yani öğrenmiş oldum. Ne için yapıldığını vesaire, onunla alakalı da bilgi almış oldum. Biraz boyut farkı var. İstanbul'daki Ayasofya bayağı büyük. Yani içine de girmiştik. Bayağı büyük bir yapı. Burada da gene aynısı yapılmaya çalışılmış ama yapı olarak daha küçüğü yapılmış. Ama benzer yani üstündeki motifler olsun, resimler olsun orada ortak paydaları gördüm.
Tarih açısından çok güzel. Gelip görmek lazım. Tabii Van'dan geldiğimiz için böyle şeyler daha görmedik. Mimari gerek mimar gerek tarih. Tarih kokuyor. Yani insanlara tavsiye ediyoruz. Gelip görsünler.
Ya burası çok güzel. Özellikle konumu çok güzel. Denize bakıyor olması ekstra güzel. Ve çünkü internette gayet olumlu bilgiler var. Bir de belediyenin yine sayfasında da kültür ve turizme dair bayağı güzel bilgiler var. Biz buradan da takip edip o şekilde geldik.